Merhaba sevgili dostlar, hepiniz yeni bir kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda sizinle bir altcoin analizi yapacağız dostlar. Bu analizini edeceğimiz coin'i de biraz sonra anlatacağım sevgili dostlar. Şimdi analiz edeceğimiz coin hangi? Bugün sizinle CRV coin'i yorumlayacağız. CRV coin'in durumuna bakacağız. CRV coin'deki bir önceki zirve gelir mi? Artış gelir mi? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Lütfen kanalımıza bu video başlamadan önce kanalımıza abone olun ve videomuza like atın sevgili. Like and subscribe. Evet. O zaman başlayalım. Fan CRV coin yani 46 cent yanında, yani 45 cent ayarlarında destekçisi var. Ama CRV coin 50 cent direnç yukarı kırabilirse CRV coin bu arada 65 centlere yükselebilir. Ha, CRV coin'in direnç kırması da önemli olacak. Ben beklentim böyle diyebilirim.
Şöyle bir devam bakalım seyirciler. Ve bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir seyirciler. Onu da söyleyeyim. O zaman yayınımıza başlayalım seyirciler. Şu an CRV Coin haftalık uzun vadeli grafiğine bakarsak bakalım. CRV Coin CRV 46 cent seviyelerinde. Yani bu da 40, 51 cent direnç seviyesini yukarı kırarsa CRV Coin tekrardan 65 cent yolcusu olabilir. Kur ve DAO CRV Coin Kurve Coin Kurve DAO CRV Coin'i de analiz ettiğimiz coin şu an için. Bakın CRV Coin şu bir önceki hata seviyesi gelir mi CRV Coin? Yani şöyle bakıyorum. Bir önceki hata seviyesi 7 dolar. Hatta ve hatta 23 dolar. Sizce CRV Coin bir önceki hata seviyesi olan 23 dolara gelebilir mi? Şu an CRV Coin 46 cent. Sizce 23 dolar olabilir mi? Olabilir diyen bir yazsın, olamaz diyen iki yazsın. Yorumlarınızı bekliyorum seyirciler videonun altında bu arada. Evet şimdi sırada şöyle bir CRV Coin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Bir bakalım seyirciler. CRV Coin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Şöyle bakalım seyirciler CRV Coin haberlerini. Evet, kur ve CRV Coin haberleri seyirciler. Bu coin haberlerine bakacağız şimdi. Şöyle bir seyirciler. Balinalar gözlerini bu altcoin'e dikti. Fiyat yükseldi. Kur ve DAO'nun CRV yerel token'i fiyatında kayda değer bir performans sergilerken dikkat çekici. Kripto analist iddialı. Bu altcoin 10x yapacak demiş. Ünlü bir kripto analisti ve Bitcoin ve Ethereum hakkındaki güncel fikirlerini paylaşırken bir altcoin'in 10x 10. Hangi coin bu? Bu bir de Bitcoin grafiği seviyesi. Aşağıda devam ediyor. Şöyle bir bakacağım hangi coin'e yatırım yaptı acaba? Evet, şöyle demiş. Evet, bence ikisi de kazanan. CRV için 10x 10, evet. Buradan CVX'te 10x'i çok isterim ama bu 300 dolar anlamına gelir diyor. Ya 300 dolar 10x'ten ziyade güncel seviyede daha zorlu olacak. Şöyle bir bakalım haberlere. Başka haber yok. CRV Coin hakkında sevgili dostlar. Evet, sırada CRV Coin'e CoinMarketCap'ten ve CoinGecko'dan bakalım sevgili dostlar. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım sevgili dostlar. CoinMarketCap'ten bakalım CRV Coin'e sevgili dostlar. Burada Token. Veda token CRV Coin 46 sent seviyesinde sevgili dostlar ya. Önemli şu an 46 sent seviyesinde Kurveda CRV Coin. CRV Coin'in piyasa değeri 574 milyon dolar. 24 saat CRV Coin 24 saatlik hacmi 39 milyon dolar. Başka hacim ve piyasa değeri 24 saat %6.89'luk bir yükseliş var. Dolaşımdaki tedarik 1 milyar kurve CRV dolaşımdaki tedarik 1 milyar CRV, toplam arz 2 milyar CRV, max tedarik 3 milyar CRV, tamamen seyreltilmiş piyasa değeri.
1 milyon dolar. 1 milyar dolar. Tamamen seyreltilmiş piyasa değeri 1 milyar dolar sevgili dostlar. Evet, bir de CRV Coin'in sözleşmeleri de bakalım sevgili dostlar. Etherscan.io sözleşmesine bakalım sevgili dostlar. Evet, böyle bakalım sevgili dostlar. Etherscan CRV jeton CRV DAO jeton Curve DAO token'ı CRV öne çıkanlar Solana dakikalar içinde 100 bin dolar topladı. Balinalar bu yeni Solana meme coin'i keşfetti. FS'yi satın aldı. ERC20 Curve DeFi. Maksimum toplam arz 2 milyar CRV, sahipler 85.471 kişi, toplam transferler 5 milyon kere oldu. Görünüyor yani Etherscan Coin'de, Etherscan CRV Coin'de sevgili sözleşmesinde pazar fiyat 0.47 ABD doları, 0.000123 ETH Ethereum, %1.11'lik düşüş var. Ve CRV Coin cephesine sevgili CRV Coin'in zincir içi piyasa değeri 990 milyar dolar. Dolaşan arz piyasa değeri CRV Coin'in dolaşan arz piyasa değeri 574 milyar dolar sevgili dostlar. Bir de CoinGecko'dan bakalım sevgili dostlar CRV Coin'e. CRV Coin cephesine sevgili dostlar. Evet. CRV Coin CoinGecko'ya bakalım sevgili dostlar. Curve CRV Price. Curve CRV Price. Curve CRV Price. Curve CRV Price. CRV Coin 155. sırada sevgili dostlar.
Şöyle bakalım sevgili CRV coin 0.056682, Bitcoin %1 düşüş var. ETH %0.0 yükseliş var. Bakın 0.0001234 ETH 0.0'lık yükseliş var. CRV coin'in Ethereum bazlı fiyatını. Bak, Bitcoin ile karşılaştırırsak bu Bitcoin ile karşılaşmadığımı bakın ve Bitcoin ile karşılaştırınca düşüyor. Sevgili, başka hem Bitcoin hem Ethereum'la karşılaştırınca da bu oluyor sevgili dostlar. Şimdi sadece Ethereum'la karşılaştıralım. O zaman da bu görünüyor sevgili dostlar. Yükseliyor sevgili dostlar Ethereum bazı da. Bitcoin ve Ethereum bazlı da durum böyle sevgili dostlar. Bizi bitirsek yavaş yavaş. Evet. Bir de size tekrar bir airdrop söyleyeyim. Gato duyurular. Gato şu anda Ruby Protocol Ruby Trade yarışmasını düzenliyor. Hemen katılın. 10 bin dolarlık dolar kazanın. Bu da bir airdrop. Yani sadece Gato kripto borsası kullanıcıları için ama. Gato borsası üye değilsiniz. Zaten yapamıyorsunuz sanıyorsa. Ve burada da yayını noktalıyorum artık. Evet. Şimdi sırada ne yapacağız sevgili? Yayını kapatacağız. Şimdi sırada yayını kapatma var sevgili. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle bir günde bizi yalnız bırakmadınız. Evet. Bizi YT'den izleyen dostlarımıza bizi YT'den izledikleri için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Videomuza like atın. Evet. Hoşçakalın, hoşçakalın diyorum. Bu yayını noktalıyorum. Evet. Geliyoruz biz de. Görüşürüz. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum dostlar. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim dostlar. Bu arada hepinize çok teşekkür ediyoruz. Evet dostlar, iyi akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.